Herkese merhaba. Hakmar Express TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta el açması tadında çıtır çıtır havuç dilimi baklava yapacağız. Yine evimizde en pratik ve en lezzetli haliyle hazırladık. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk olarak şerbetimizi hazırlayacağız. Şerbetimiz için küçük bir tencereye 3 su bardağı su ve 2,5 su bardağı toz şeker alalım. Biraz karıştırdıktan sonra ocağımızı yakalım ve kısık ateşte kaynayana kadar bekletelim. Kaynamaya başlayan şerbetimizin içerisine bir ince dilim limon atalım ve tam 20 dakika daha kaynattıktan sonra soğumaya bırakalım. Başka küçük bir tencerede 200 gram tereyağını kısık ateşte eritelim ve içine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve ılımaya bırakalım. Havuç dilimi baklavalarımızı hazırlamak için bir paket baklavalık yufkanın yarısını kullanacağız. 22 adet baklavalık yufkamızı tezgah üzerine yayıyoruz. Kullanacağımız orta boy bir borcam ya da tepsiyi yufkaların üzerine yerleştiriyoruz. Keskin bir bıçak ya da rulet yardımıyla yufkalarımızı kesiyoruz. Kalan parçaları yine baklavamızda kullanmak için kenara ayırıyoruz. Yufkalarımızı kestikten sonra nemli bir bez ya da buzdolabı poşeti içerisinde tutarak baklavamızı yaparken nemli kalmasını ve yufkalarımızın kurumamasını sağlıyoruz. Tepsimizin alt tabanını biraz yağladıktan sonra kesmiş olduğumuz yufkaları ikişer adet olmak üzere yerleştiriyoruz. Her iki katta bir mutlaka üzerine tereyağı ve sıvı yağ karışımından 1-2 yemek kaşığı kadar koyup mümkün olduğu kadar yumuşak bir yumurta fırçasıyla yufkaların her yerini ıslatıyoruz. Sürmüş olduğumuz yağın baklava yufkalarının her yerine eşit bir şekilde dağılması baklavanızın mükemmel bir şekilde pişmesine yardımcı olacak en önemli püf noktasıdır. Her 4 katta bir artık olan baklava yufkalarımızı yine eşit miktarda ikişer yaprak olmak üzere yufkalarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Orta kata geldiğimizde 300 gram iri kırılmış ceviz serpiştiriyoruz ve yine yufkalarımızı ikişer ikişer yağlayarak yerleştirmeye devam ediyoruz. Tüm yufkalarımız için aynı işlemleri tekrarladıktan sonra en son kalan yağı üstünden almak suretiyle baklavamızın üstüne boşaltıyoruz ve mümkün olduğunca keskin bir bıçakla baklavamızı 12 eşit dilime bölüyoruz.
Önceden 10 dakika ısıtılmış alt üst ayarda baklavamızın üstü kızarana kadar 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. Baklavamızın son 10 dakikasında ise üst ayarı kapatıp sadece alt ayarla pişirmeye devam ediyoruz. Süre sonunda çıtır çıtır ve şahane kabarmış havuç dilimi baklavamız soğuk şerbetiyle buluşmak için hazır. Fırından çıkardığımız baklavamızı 5-6 dakika kadar tezgah üzerinde beklettikten sonra tamamen soğumuş olan şerbetiyle buluşturma vakti. Şerbetini yarım saat içerisinde tam olarak çekmiş olan baklavamız artık yemeğe hazır. Havuç baklavalarınızın üzerini Hindistan cevizi ya da toz antep fıstığı ile süsleyebilirsiniz. Yanında şahane bir dondurmayla servise hazır. Bu baklavada kullandığım tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express mağazalarımızdan çok uygun fiyatlara alabilir, evinizde şahane bir havuç dilimi baklava hazırlayabilirsiniz.